Merhabalar arkadaşlar, bu videomuzda rasyonel sayıların yani kesirli ifadelerin devirli ondalıklı gösterim videosundayız. Ee, nasıl devirli olarak rasyonel sayının yazıldığına tanımından bakacak olursak, bir rasyonel sayı ondalıklı sayıya çevirmek istediğimizde sürekli aynı sayı tekrar ediyorsa bu tarz şekilde gösterimlere devirli ondalık gösterim denir. Yani durmadan aynı işlemler devam ediyorsa, aynı bölme işlemi devam ediyorsa. Mesela şöyle on dört bölü üç diyorum. Ben bunu ondalıklı ifade olarak yazmak istiyorum. Yani virgüllü. Düşünüyorum bu üç için e, neyle çarparsam on yapar. Hangi tam sayıyla? Öyle bir tam sayı yok. Hangi tam sayıyla çarparsam yüz yapar üçü? Öyle bir yine sayı yok. Hangi tam sayıyla çarparsam bin yapar? E ben bulamadım. Yani payda yüz, on ya da bin yapamadım. İkinci kural ne diyordu? Olmadığında payı paydaya bölerek e, devirli ondalık olarak yazabilirsin veya ondalıklı ifade olarak yazabilirsin diyordu. Yani on dördü üçe böleceğim. on dördün içinde kaç kere üç var? on dördün içerisinde dört kere üç var. dört kere üç on iki. on dörtten on iki çıktı, kaç kaldı? iki. Peki ikinin içerisinde üç var mı? Yok. Kural diyor ki ne? Kural biliyoruz zaten. E, dördün yanına sıfır at, virgül at. ikinin yanına da bir tane sıfır at. yirmi. yirminin içerisinde üç kaç kere var? yirminin içerisinde üç kaç kere var? altı kere var. altı kere üç on sekiz. yirmiden on sekiz çıktı, yine iki kaldı. Ee, iki yine ne oldu? ikinin içerisinde üç yok. Virgül atmama da gerek yok. Buraya yine bir sıfır atabilirim. Ee, yirmi içerisinde üç kaç kere var? altı kere var. altı kere üç on sekiz. yirmiden on sekiz çıktı. iki. Gibi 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 nokta iş bölme işlemi devam ediyor. Hep burası altı olarak gidiyor. Burası işte bitmeyen bölme işlemidir. Yani hep aynı sayı, hep aynı sayı çıkıyor. Ben yine buraya sıfır atacağım. Yine diyeceğim altı kere var. Yine iki çıkacak. Hep iki tekrar edecek. Heh. Hep burası altı, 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 altı gidecek. Kural bana şunu söylüyor. Bu bölme işlemi bitmiyor. Bitmediğinden dolayı ben şunu kısa yolla gösterebilirim. E, tekrar eden sayı kim? altıda tekrar ediyor. altının üstüne ondalık devir. Devir gösterim. Sayının üstüne çizgi attığımızda devirli ondalık gösterim işaretidir arkadaşlar. Ee, diyor ya tekrar eden sayının üstüne çizgi çek. Yani altı devreden olduğundan dolayı üstüne çizgi çektim arkadaşlar. Bunun gösterimi budur. Peki devirli ondalıklı ifade rasyonel sayı mıdır? Evet, rasyonel sayı. Ben bunu rasyonel sayıya çevirebilirim arkadaşlar. dört virgül altı devreden şeklinde yazılabilir arkadaşlar. Ve dumanı tekrar ediyor. Buna biz devirli ondalık gösterim diyoruz.
Şimdi aşağıda verilen devirli ondalık gösterimleri devir işaretiyle gösteriniz. Yani hangi sayı durmadan tekrar ediyor, onu gör bulmamızı istiyor aslında. Buraya bakacak olduğumuzda dört virgül üç yüz otuz üç devam ediyor ama buradaki nokta nokta diyorum üç devam ediyor. Hep üç olarak devam ediyor aslında. Ha, durmadan üç devam etti. Yani bitmeyen bir bölme işlemi var, ondan bahsediyor. dört tam kısmı yazıyorum, virgülü çekiyorum. üç diyorum. Tekrar eden sayı kim? üç. üç yazıyor, üstüne çizgi çek. Bu tekrar ettiğini gösterir diyor. Yani üçün durmadan tekrar edeceğini gösterir. Buraya bakacak olduğumda beş tam yirmi altı, yirmi altı. Bak tekrar eden sayıyı yakalamam lazım. yirmi altı, yirmi altı, yirmi altı. Hep yirmi altıya tekrar ediyor. Bir daha yirmi altı olacak. Nokta nokta diyor. Hep yirmi altı yazılıyor. Tekrar eden kim arkadaşlar? Tam kısımda benim işim yok. Virgül yirmi altı diyorum. yirmi altı tekrar ettiğinden dolayı yirmi altının üstüne çizgi atıyorum arkadaşlar. İkisi bir tekrar ediyor. yirmi altı devreden. Alta bakacak olduğumuzda yirmi altı tam virgül dört, altı, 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 altı. Buraya dikkat edecek olduğumda benim tam kısımda işim yok hiçbir zaman. Virgülle işim var. Virgülün sağ tarafıyla işim var. Peki tekrar eden sayı kim? E, dört var. dört devam etmiyor. altı devam ediyor. Ha, dörde de dokunmam lazım. dörtten bir tane var. Kim tekrar ediyor? altılar tekrar ediyor. altı yanına yazarım. altının üstüne atarım devir. Bu aslında şunu söylüyor. Tekrar ediyor yapabiliriz. yirmi altı virgül dört altı devreden olan altı, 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 altı. Nereye kadar gidiyor bu? Sonsuza kadar altı. Yani bitmeyen bir altı var aslında. Onu göstermeye çalışıyor. Ben bunu kesirli olarak gösterebilirim. Daha ileriki e, zamanlarda göstereceğiz bunu. Buraya bakacak olduğumuzda yirmi sekiz tam yüz yirmi dört, yüz yirmi dört, yüz yirmi dört. Tekrar eden sayıyı yakalamaya çalışıyorum. yirmi sekiz tam var. Tamlaşım yok. yüz yirmi dört devam ediyor. Durmadan hep yüz yirmi dört tekrar ettiğinden dolayı yüz yirmi dördün üstüne atacağım. Devreden işaret çizgisini atacağım. Alta baktığımda doksan yedi tam otuz altı, otuz altı, otuz altı, otuz altı, bir de otuz altı, bir de otuz altı. Durmadan otuz altıya devam ediyor. Tam kısımda benim işim yok. otuz altı durmadan tekrar ediyor. Durmadan otuz altı tekrar ettiğinden dolayı otuz altının üstüne çizgi atlıyor. Bu sadece bunun gösterim halidir arkadaşlar. Tekrar eden sayının üstüne devir işareti atılır. Kim tekrar ediyor? Onun üstüne. Burada dört tekrar etmedi. altıda tekrar ettiğinden dolayı kırk altının olduğu gibi yazdım. Ama ne yaptım? altının üstüne devir attım. Neden? Çünkü altı tekrar ediyor. dört tekrar etmiyor. Hani kırk altı, kırk altı, kırk altı, kırk altı, kırk altı dese hemen kırk altının üstüne çizgi çekerdim. Şimdi bakacak olan yirmi altı tam bir, iki, yüz yirmi sekiz. sekize son devam etmeye başlıyor arkadaşlar. yirmi altı tamı yazarım. Peki kim devam ediyor, tekrar ediyor? sekizler tekrar ediyor. sekizin üstüne devir işareti atarım. Yani bir, iki, sekiz, yüz yirmi sekize attım. sekizin üstüne devir işareti atarım. Çünkü bir ile iki tekrar etmiyor. sekizler tekrar ettiğinden dolayı sekizin üstüne devir çizgisi atılır.
Ee, eksi altı tam. Kim tekrar ediyor durmadan? Burada beşe tekrar ediyor durmadan beş. Burada beş, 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 beş. Nokta hep beş devam ediyor böyle. E kaç tane beş var? Bitmeyen bir kadar beş var. Bayağı bir beş var aslında. Bitmiyor hiçbir beş. Hiçbir zaman. beş atıyorum. beşin üstüne devir çizgisini atarım. Yani bu da diyor ki durmadan beş tekrar ediyor. Tekrar ettiği için biz kısa yolla böyle gösteririz bunu. seksen yedi tam altı var. otuz beşe devam ediyor. Bu da otuz beşe devam ediyor. Bu yine otuz beş olacak. otuz beş olacak. Yani seksen yedi tam altıya karışmıyorum. otuz beş tekrar ettiğinden de otuz beşin üstüne atıyorum? Devir çizgisini atıyorum. altmış yedi tam. Bakıyorum altmış yedi tam kısımda benim işim yok. Her zaman virgülle var. Ee, dört yüz on bir. Kim tekrar ediyor? Birler tekrar ediyor. Durmadan birler tekrar ediyor. dört derim. bir atarsam birin üstüne çizgi atarım. Çünkü niye? Birler tekrar ediyor. dört tekrar etmiyor. Bunun için sadece birin üstüne tekrar işareti atarım. Yani bu diyor ki ne? Durmadan bir, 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 bir yanına yaz gitsin. altmış yedi tam. Böyle sayfalar dolusu bir yaz. İşte bu da böyle yazmaktansa böyle yazıyor aslında. Kısa yöntem budur aslında onun devrinin. E, bu nereden çıktı konu olarak? Yani payda on yapamaz, on olmadığı zaman, yani virgüllü yazacağım ya ondalıklı için. on olmadığı zaman e, payı paydaya bölerek e, devre, devreden olduğunu görüyoruz aslında. Burası önemli. seksen sekiz tam seksen sekiz yazmışım. iki, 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 iki. Bakıyorum seksen sekizin iki tane var ama sekiz tekrar etmişim. Hayır, sadece sekiz yüz seksenin sekizde iki tane aslında. Kim tekrar ediyor burada? İkiler tekrar ediyor. Yani sekiz yüz seksen sekizi yazdım. iki yanına yazarım. ikinin üstüne devir işareti atarım. Sadece gösterimiyle uğraşıyoruz şu an. Ee, ve elli altı tam dört, üç, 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 üç. Kim tekrar ediyor? üçler tekrar ettiğinden dolayı üçün üstüne atıyorum. Devir çizgisi dördün üstüne atmam. Çünkü dört bir tane var. üçler durmadan tekrar ettiğinden dolayı ben üçün üstüne devir işareti atarım arkadaşlar. Aşağı devir işaretleri göster. Ondalık gösterim açılımlarını bulunuz. Ha daha demin e, uzundu. Kısa yönteme çevirdim. Bu sefer kısa yöntemden vermiş. Bunun açılımını yapmanı istiyor. Şunun gibi yapmamızı istiyor aslında. Tam tersini. üç tam e, devreden yedi. Şimdi kim tekrar ediyor? yedi tekrar ediyor virgülün sağında. E, sağında yedi var ve yedinin üstünde var. Devir işareti var. üçü yazarım tam kısmı. yedi tekrar ettiğinden dolayı hep yedi yazarım. Kaç tane yedi yazarım? Sayfalar doğrusu yedi yazarım aslında. Nokta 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 yedilerin devam edeceğini söylüyorum. Aslında daha deminki gibi yani on dördün üçe bölümü gibi. Yani bitmeyen bir yedi var. Burada orada bitmeyen bir bölme işlemi vardı aslında. altı virgül yirmi dört ve dördün üstü tekrar ediyor. dört tekrar ediyor. altı virgül yirmi dört. Kim tekrar ediyor? dört tekrar ediyor. yirmi dört tekrar etmiyor. dört tekrar ettiğinden dolayı dördün üstüne ne atarım? dört tekrar ederim. Bayağı dört yazarım. Noktalar doğrusu.
Buraya bakacak oldum. altı virgül yirmi dört. yirmi dört ne arkadaşlar? Dev, e, yirmi dört nedir? Tekrarlı olduğunu söylüyor. altı virgül yirmi dört. Burada dört tekrar ediyordu. Burada yirmi dört tekrar ediyor. yirmi dört, yirmi dört, yirmi dört, yirmi dört. Nokta nokta sayfalarca yirmi dört yazabilirim aslında. Buraya bakacak oldum. on iki tam e, yirmi üç tekrar ediyor burada. on iki tamı yazarım, virgül, birleşim yok benim. Kim tekrar ediyor? yirmi üç. Durmadan yirmi üç yazarak yirmi üç, yirmi üç, yirmi üç nokta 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 nokta. Bunun açılımı da böyle. Bunun sayfalar doğrusu bunun açılımını yapabiliriz aslında. Eksi on yedi tam devreden dört var. Kim tekrar edecek? dört tekrar edecek. Eksi on yedi tamı yazıyorum. dört tekrar edeceğinden dolayı dört, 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 dört nokta nokta sonsuza kadar gider arkadaşlar böyle. Eksi kırk sekiz tam yüz doksan altı altı ne oluyor? Devrediyor. altı, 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 altı nokta nokta devam ediyor. yirmi yedi tam dört yüz otuz bir, dört yüz otuz bir devam ediyor. dört yüz otuz bir, dört yüz otuz bir, dört yüz otuz bir, dört yüz otuz bir de devam ediyor. Aşağı bakacak olduğunu kırk sekiz tam altmış üç, üç de tekrar eden devreden işareti var. Yani tekrar ediyormuş aslında. kırk sekiz tam altmış üç, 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 üç nokta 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 sayfalar doğrusu yazabiliriz. Yani üçün burada ne olduğunu söylüyor. Tekrar ettiğini söylüyor arkadaşlar. Şimdi aşağıda bir tane rasyonel sayı verilmiş arkadaşlar. Bunu ondalık gösterimi aşağıdaki hangisidir? Hmm. yirmi üç bölü üç. Peki şunu soruyoruz. Ben üçü çarpı çarpı on elde edebilir miyim? yüz elde edebilir miyim? bin elde edebilir miyim? Elde edemem. Elde edemiyorsan ikinci kural payı paydaya bölerek görebilirsin aslında diyor. Yani yirmi üçü kime böleceğim arkadaşlar? Payı paydaya böleceğim. yirmi üçü üçe bölüyorum. Ee, yirmi üçün içinde üç kaç kere var? yedi kere var. yedi kere üç yirmi bir. Çıktı kaç kaldı? iki. ikinin içerisinde üç yok. Buraya virgül atarım. Buraya virgül atarım. Yanına sıfır atarım. Ee, yirminin içerisinde üç kaç kere var? altı kere var. altı kere üç on sekiz. yirmiden on sekiz çıktı, yine iki kaldı. ikinin içinde üç yok. Yine sıfır atarım buraya ben. Ee, üçün içerisinde yirmi kaç kere var? altı kere var. altı kere üç on sekiz. yirmiden on sekiz çıktı. Yine kalan iki. Nokta nokta devam edeceğini söylüyor aslında. Hep iki kalan, dikkat edecek olduğumuzda burada kalan iki oldu. Burada kalan iki. Demek ki hep durmadan altı yazmam gerekiyor. Neden? iki yana yine sıfır atacağım, yirmi olacak. yirminin içerisinde üç altı kere var. altı kere üç on sekiz. yirmiden on sekiz çıkartacağım. Yine iki. Yine sıfır atacağım, yani durmadan altı çıkacak. Ha, o zaman kural diyor ki ne, burada bir devrili bir şey var aslında. Tekrar eden bir şey var. altılar burada ne oluyor? Tekrar ediyor. Bu önemli aslında. yedi virgül altı altının üstüne ne atacağım? Devir işareti atarsam ben bunun ee, devirli gösterimini bulurum. Yani şuraya ondalıklı olarak bulamam. Devirli ondalığını bulurum aslında. Ya burası önemli aslında bizler için. Payı paydaya bölerek de görebiliyoruz.
Şimdi bu devirli sayıların e, rasyonel sayı, bu demiştik, devirli sayılar aslında bir rasyonel sayı. Ha, bunu rasyonel sayı nasıl çeviriyoruz? Sayının tamamı diyoruz. Şöyle olsun arkadaşlar. Şöyle olsun. Sayının tamamı. Virgülsüz şekilde görmemiz. Sayının tamamı ne arkadaşlar? A B C. Eksi devretmeyen kısım. C devrediyor. C'yi kapatıyorum. C devrettiğinden dolayı devretmeyen kim? Virgülsüz görüyorum. A B. Devretmeyen kısım A B'ye çıkartıyorum. Bölü. Virgülden sonra, yani virgülün sağ tarafından bahsediyor. Devreden basamak kadar dokuz. Kim kaç tane devrediyor? Sadece bir tane var, rakam var. O da C. O devrediyor. Bir tane devrettiğinden dolayı bir tane dokuz atıyorum. Devretmeyen basamak kadar sıfır. Bir tane B var sağında. O devretmiyor. Bir tane de sıfır atıyor. Aslında bunun gösterilmiş hali bu. Bunu onu kesirli olarak yazdığımdan dolayı bunlar nedir arkadaşlar? Rasyonel sayıdır diyebilirim arkadaşlar. Şimdi e, burada on yedi bölü üç kesirini devirli ondalık olarak yazalım tekrardan. on yediyi kime böleceğim arkadaşlar? Şimdi şunu düşünüyorum. on yedi bölü üçü şuraya bir yazayım. Peki diyorum üçü çarpınca on, yüz, bin olur mu? Elde edebilir miyim? Hayır, elde edemem ben bunun için. Ne yapacağım burada ben? E, payı paydaya bölerek, yani on yediyi üçe bölerek ondalıklı, yani devirli ondalığını yazıyorum. Bakın. on yedinin içerisinde üç kaç kere var? E, beş kere var. beş kere üç on beş. on yedinin on beş çıktı kaç kaldı? iki. ikinin içerisinde üç yok. Virgül at diyor beşin yanına. Buraya bir tane sıfır at. yirminin içerisinde üç kaç kere var? altı kere var. altı kere üç on sekiz. yirmiden on sekiz çıktı kaç kaldı? iki. ikinin içerisinde üç yok. Buraya yine sıfır at. yirminin içerisinde üç kaç kere var? altı kere var. altı kere üç on sekiz. yirmiden on sekiz çıktı yine iki kaldı. ikinin içerisinde üç yok. Yine sıfır at diyor kural bana. yirminin içerisinde üç var mı? altı kere var. altı kere üç on sekiz. yirmiden on sekiz çıktı kaç kaldı? iki. Ha, hep kalkacak olursa hep iki tekrar ediyor. Ha, burada durmadan ne oluyor? altı ne oluyor? Tekrar ediyor. O zaman şunu şöyle söyleyebiliriz arkadaşlar. beş virgül altı altının üstüne ne atacağım? Devir işareti atarsam ben bunu bulurum. altı durmadan tekrar ediyor. Sayfalar doğrusu. Bu bölünme işlemi hiçbir zaman bitmez. Çünkü durmadan ya hep iki kalıyor. iki yani hep sıfır atıyorum. Hep altı yazmaya devam edeceğim. Sayfalar doğrusu bunu yazabilirim. Şimdi bunlar da devirli olarak yazalım arkadaşlar. on bir bölü dokuz. Şimdi buraya bakacak olduğumuzda on bir dokuza bölünüyor. E, tam bölünmüyor. Veya ben bunu virgüllü ondalıklı olarak yazmak istiyorum. dokuz neyle çarparsam on, yüz, bin olur. Böyle bir sayı da yok. E ne yapıyorum? Payı paydaya bölerek bulmaya çalışıyorum. Yani on biri kime böleceğim arkadaşlar? dokuza. dokuz, on birin içerisinde dokuz kaç kere var? bir kere. bir kere dokuz, dokuz. on birden dokuz çıktı, kaç kaldı? iki. ikinin içerisinde dokuz yok. Virgül at. Buraya sıfır at. E, yirminin içerisinde dokuz kaç kere var? iki kere var. iki kere dokuz on sekiz. yirmiden on sekiz çıktı, kaç kaldı? iki. ikinin içerisinde dokuz yok diyorum. Yanına sıfır atmam gerekiyor. yirminin içerisinde dokuz kaç kere var? iki kere var. iki kere dokuz on sekiz yaptı. yirmiden on sekiz çıktı, kaç kaldı arkadaşlar? Yine iki kaldı. Yine sıfır atıyorum yanına. yirminin içerisinde dokuz kaç kere var? iki kere. Ha, iki kere dokuz on sekiz. yirmiden on sekiz çıktı iki. Ha, bu durmadan böyle devam ediyor aslında. Bu bitmeyen bölünme işlemi var. Kim durmadan tekrar ediyor? iki. bir virgül iki devreden. Çünkü buna ne oluyor? Tekrar ettiğinden dolayı bunun kısa yöntemini gösterilmiş hali bir virgül iki devreden. Buraya bakacak olduğumuzda on üç bölü üç. Şimdi paydayı virgüllü yazmaya çalışıyorum. Bunun gibi ondalıklı yazmaya çalışıyorum. Yazmaya çalışacağım. üçü çarpınca on, yüz, bin elde edemeyeceğimden dolayı direkt burada ben payı paydaya bölerek görmeye çalışıyorum. Yani on üçü kime böleceğim arkadaşlar? üçe böleceğim. Kaç kere var? on üçün içerisinde üç dört kere var. dört kere üç on iki. on üçten on iki çıktı, bir kaldı. birin içerisinde üç yok, virgül at. Şuraya sıfır at. onun içerisinde üç kaç kere var? üç kere var. üç kere üç dokuz. ondan dokuz çıktı, bir kaldı. birin içerisinde üç yok. Şuraya sıfır at. onun içerisinde üç kaç kere var? üç kere var. üç kere üç dokuz. ondan dokuz çıktı, kaç kaldı? bir. Ee, birin yanına birin içerisinde üç yok. Ne yapacağım? Birin yanına sıfır atacağım. onun içerisinde üç kaç kere var? üç kere var. üç kere üç dokuz. ondan dokuz çıktı, bir. Hep bir kalan ne verir? Hep yanına ne atıyorum? sıfır atıyorum. Durmadan ne oluyor? üç tekrar edecek. Yine üç yazacağım. üç durmadan ne olacak? Tekrar edecek burada aslında. Hep üç yazacağım. Sayfalar dolusu yaparım. Çünkü niye? Durmadan bitmeyen bir bölme işlemi var. Bunu diyorum ki ne? dört virgül üç devreden. Çünkü üç durmadan ne oluyor burada? Devrettiğinden dolayı böyle gösteriyorum arkadaşlar. Burası önemli bizim için. Şimdi buraya bakacak olduğumuz dört bölü on bir var arkadaşlar. dört bölü on bir. Şimdi buraya bakacak olduğumuzda dört on bire bölünüyor mu? Veya on bir çarpınca onu geçmişim zaten. yüz yapabilir miyim? bin yapabilir miyim? Yapamam. O halde diyorum ki ben payı paydaya böleyim. dördün içerisinde on bir var mı? Yok. Ee, diyor ki dördün yanına sıfır at, kırk olsun. Şuraya bir tane virgül at. Yan, sıfır at, yanına virgül at diyor aslında. Tam o yok aslında. Bir tam yok. Çünkü evet yok. Çünkü dördün içerisinde on bir yok. kırkın içerisinde on bir kaç kere var? üç kere var. üç kere on bir ne oldu? otuz üç.
kırktan otuz üç çıktı, kaç kaldı? yedi kere. yedinin içerisinde on bir var mı? Yok. yedinin yanına sıfır at. yetmiş. yetmişin içerisinde on bir kaç kere var? Ee, altı kere olsa altmış altı yapar. altı diyorum. altı kere on bir altmış altı diyorum. yetmişten altmış altı çıktı, kaç kaldı? dört. dördün içerisinde e, dördün içerisinde şey var mı diyorum. on bir var mı? Yok. sıfır atıyorum yanına. kırkın içerisinde on bir kaç kere var? kırkın içerisinde on bir. E, üç kere var. üç kere on bir otuz üç. Çıktınca kaç kaldı? yedi. yedinin içerisinde on bir yok. Yanına sıfır atıyorum. Virgül atmama gerek yok. Bir tane virgül yetiyor zaten. yetmişin içerisinde on bir kaç kere var? altı kere. altı kere on bir altmış altı. yetmişten altmış altı çıktı, kaç kaldı? dört. E dikkat edecek olduğumda bir yedi kalıyor, bir dört kalıyor. Bir yedi kalıyor, bir dört kalıyor. Ha, demek ki duruma bakacak olduğumda otuz altı durmadan tekrar ediyor aslında. O zaman sıfır tam otuz altı diyorum. otuz altının üstüne ne yapıyorum? Devir işareti atıyorum arkadaşlar. Aynısını buradaki yedi bölü dokuz için de kullanabilirim. Şimdi ne diyorum? E, dokuzu neyle çarparsam on, yüz, bin olur. Öyle bir sayı yok. O halde diyorum ki ne? Eksi yedi bölü dokuzu şuraya da yazayım. Payı paydaya böleyim. Bölerek de bunun e, ondalıklı mı olarak yazılacak yoksa devirli olarak mı yazılacak onu tespit etmeye çalışıyorum. Ve genellikle zaten devirli olarak yazılır. yedinin içerisinde dokuz kaç kere var? Yok. Buraya bir tane sıfır atarım, virgül atarım. yedinin yanına sıfır atarım. yetmiş oldu. yetmişin içerisinde dokuz kaç kere var? yetmişin içerisinde kaç kere? dokuz e, yedi kere olsa yedi kere dokuz altmış üç. yetmişten altmış üç çıktı, kaç kaldı? Yine yedi kaldı. Ee, yedinin içerisinde dokuz yok. yedinin yanına sıfır atarım. yetmişin içerisinde dokuz kaç kere var? yedi kere var yine zaten. yedi kere dokuz altmış üç yaptı. yetmişten altmış üç çıktı, kaç kaldı? yedi. yedinin içerisinde dokuz yok. Yine sıfır atıyorum. yetmişin içerisinde dokuz kaç kere var? yedi kere var. yedi kere dokuz altmış üç. yetmişten altmış üç çıktı yedi. yedinin içerisinde dokuz yok. Yine sıfır atacağım. yetmişin içerisinde dokuz kaç kere var? Yine yedi kere var. yedi kere dokuz altmış üç. yetmişten altmış üç çıktı, hep yedi. Hep yedi kalanını veriyor. Dikkat edecek olursak hep yedi kalanını veriyor. Hep durmadan aynı kalan, hep aynı bölüme devam edecek. Ha, burada da zaten durmadan ne oluyor arkadaşlar? Ee, yedi tekrarlı ettiğini söylüyor aslında arkadaşlar. Burası önemli. sıfır tam yedi devreden çizgisini atabilir. Yani bunun karşılığı aslında sıfır tam devreden yedi. yedinin içerisinde dokuz yoktu. Şuraya sıfır atarsam buraya da sıfır attım, virgül attım. Tam olmadığından dolayı. yetmişin içerisinde dokuz kaç kere var dedim? yedi kere. yedi kere dokuz altmış üç. yetmişten altmış üç çıktı. yedi kaldı. yedinin içerisinde dokuz yoktu. sıfır attım. yetmiş oldu. yetmişin içerisinde altmış üç kaç kere var? yedi kere var. yedi kere dokuz altmış üç. Yine çıkardım yetmiş. Aslında baştaki sayı tekrar hep baştaki sayıyı veriyor aslında. Burada diyor ki yedi tekrar ediyor. Tekrar ettiğinden dolayı sonsuza kadar yedi yazabilirim ben buraya. Bunun kısa yöntemi sıfır virgül yedi devreden işaretini atarsam da ben bulmuş olurum.
Şimdi burada ise bu daha deminki öğrenmiş olduğumuz sayının tamamı, devretmeyen kısım, virgülün sağına devreden basamak kadar dokuz, devretmeyen basamak kadar sıfır atmam gereken kuralını göreceğim şimdi onunla alakalı. Burada bana devirli ondalıklı sayıların karşılığını bana vermiş. Buna göre bu eşitlik üçgen ve kare e, kaç olduğunu bana soruyor aslında burada. Ne diyordu arkadaşlar? Sayının tamamı virgülsüz sayıyı göreceğim. Devre işaretini görmüyorum. Virgülsüz sayı yirmi altıdır arkadaşlar. Eksi. Devretmeyen kısmı çıkart. sıfır iki virgülsüz halde görüyorum. sıfır iki virgül yok gibi düşünüyorum. sıfır iki sıfır iki iki lira aslında. iki diyorum. Bölü. Virgülün sağ tarafında devreden kadar dokuz. Bir tane devreden var, o da altı. Devreden kadar dokuz attım. Devretmeyen kadar da sıfır. Virgülün sağ tarafında. Devretmeyen de bir tane iki var. Bir tane de sıfır atıyorum. yirmi altıdan iki çıktı. yirmi dört. yirmi dört bölü doksan. Buraya ben sadeleşme işlemi yapmam gerektiğini anlıyorum. Çünkü buradaki eşitlik olarak üçgen bölü on beş vermiş. Ben burayı sadeleştireceğim. Kaça böleyim? Ee, çifttir ikiye böleyim. ikiye böldüm on iki. ikiye böldüm kırk beş. Payda on beş yapmak istiyorum. üçe bölebilirim her taraf. üçe böldüm dört. üçe böldüm on beş. dört bölü on beş oldu burası. Heh. Paydalar aynı olduğunda eşitliği koyabilirim. Üçgen bölü on beş. Demek ki üçgen kaçmış arkadaşlar? Üçgen gördüğüm yere dört diyebilirim. dört bölü on beş değerine sahipmiş diyebilirim arkadaşlar. Burada ise virgülsüz olan sayıyı görüyorum. Hem virgülü görmüyorum hem de devre işaretini görmüyorum. İkisini aynı anda görmüyorum. Yani sayım on altı. Eksi devretmeyen kısmı altı çıkarttım devrettiğinden dolayı. Devretmeyen kısmı çıkartıyorum. Devreden kısmı çıkartıyorum. Devretmeyen ne kaldı? bir. Virgülsüz yine görüyorum aslında da. Virgül bölü. Virgülün sağ tarafında devreden kadar dokuz, altı var. Bir tane altı olduğundan dolayı bir tane dokuz atıyorum. Peki devretmeyen sayı var mı? Olmadığından dolayı sıfır atmıyorum. on beşten bir, on altıdan bir çıktı. on beş bölü dokuz diyorum. Şimdi burası neymiş arkadaşlar? on beş bölü dokuz. Arada bir ilişki yok. Ha, burada sadeleşme işlemleri yapmam lazım. Önce her tarafı üçe böleyim. üçe böldüm. beş. üçe böldüm. iki. Şu an az çok yakaladım. Şu üçü yok ettim. Hatta ee, üçü yok. dokuzu üçe böldüm. üç kere var. beş bölü üç var oldu aslında. beş bölü üç. Heh, beş bölü üç. dokuzu üçe bölünce üç kere var. Peki dedim üçü neyle genişletirsem altı yaparım? iki ile. Heh, genişletirken hem payı hem de paydayı genişletiyorum. beş kere iki on. üç kere iki altı. Oldu mu paydalar aynı olduysa, paydalar aynı olduysa paylar da aynı olacak. O zaman kutu kaçtır arkadaşlar? on diyebilirim. on bölü altı artı on. dört on da ne yapar? on dört sayısını bana verecektir arkadaşlar. İşleminin sonucu kaçtır? Son iki kağıdımız arkadaşlar.
Böyle bakacak olduğumda virgülsüz sayıyı görüyorum. Virgülsüz ve devre görmeden sayımı tespit ediyorum arkadaşlar. Sayımız kaç arkadaşlar? on altı. Eksi devretmeyen kısım, devreden kısım altı onla çıkartıyorum. Devretmeyen kısım kim? sıfır bir. sıfır bir. Virgülsüz görüyorum ama dikkat ediyorum oraya. Ee, sıfırın önündeki sıfır önemli olmadan dolayı bir çıkartıyorum. Bölü. Virgülün sağ tarafına devreden kadar dokuz. Bir tane devreden var. altı devreden dolayı bir tane dokuz. Devretmeyen kadar virgülün sağ tarafına sıfır. Bir tane bir var. Bir tane olduğundan dolayı bir tane sıfır atıyorum. Artı buraya geldik. Virgülsüz sayı düşünüyorum. Devir ve devir de görmüyorum. yirmi dört. Eksi. Ne diyorum? Ee, devretmeyen kısmı kapat. Geri kalan sayıya sıfır iki virgülsüz düşünüyorum. sıfır iki veya iki. Virgülün sağ tarafı paydaya geçtim şu an. Virgülün sağ tarafında devreden kadar dokuz. Bir tane dört var. Bir tane dokuz atıyorum. Devretmeyen kadar da sıfır atıyorum. Devretmeyen bir tane iki var. Bir tane sıfır atıyorum. Oldu. on beşten bir, on altıdan bir çıktı. on beş bölü doksan artı yirmi dörtten iki çıktı. yirmi iki bölü doksan yaptı arkadaşlar. Evet, yirmi iki bölü doksan. Paylar aynı olduğundan dolayı paylar toplanır aslında kendi arasında. on beş yirmi iki daha ne yapar? Önce birler basamağını topluyorum. beş iki daha yedi. bir iki daha üç. Yani otuz yedi bölü doksan cevabını bana verecektir. Peki burada sadeleşme işlemi var mı arkadaşlar? Sadeleşme işlemi olmaz. Çünkü neden? Ee, otuz yedi bir asal sayı, asal sayı bölen bir sayı yoktur arkadaşlar. Kendisinden başka. Çünkü bakın otuz yedi bu bölümünden dolayı sabit kalır böyle. Ee, üç virgül kırk üç üç devir, devirli ondalık gösterim rasyonel olarak gösterimi bulunuz. Rasyonel sayı olarak gösterim. Yani yukarıdaki kural gibi yapmamızı istiyor. Bunu rasyonel sayıya çevirmemi istiyor. Tamam. Sayıyı virgülsüz görüyorum arkadaşlar. Sayı virgülsüz ve devirsiz görüyorum. üç yüz kırk üç. Eksi. Eksi koyuyorum. Kural bana şunu söylüyor. Virgülün sağında devreden kadar dokuz. Bir tane devreden var. üç. Bir tane e, amca şeyi çıkartayım önce bir. Devreden kısmı kapat. Geri kalan sayı ne? Virgülsüz şekilde otuz dört. otuz dördü çıkart. Bölü. Virgülün sağında devreden kadar dokuz. Bir tane üç devrediyor. Bir tane dokuz atıyorum. Ve virgülün sağ tarafında devretmeyen kadar da sıfır at. dört devretmiyor. Bir tane ne yapıyorum? sıfır atıyorum. Önce burada çıkarma işlemini yapmam lazım. üç yüz kırk üçten kimi çıkartacağım? otuz dördü çıkartırsam üçten dokuz çıkmadı, geldi komşu onlu kaldı. on üçten dokuz, on üçten dört çıktı. on üçten dört çıktı dokuz. Burası üç kaldı. üçten üç çıktı sıfır. üç yüz dokuz bölü doksan. Peki sadeleşme olacak mı? Evet, sadeleşme vardır arkadaşlar. Çünkü her taraf üçe bölünüyor. üçe bölebilirim. üçe böldüm, ne oldu? yüz üç. üçe böldüm, ne oldu? otuz. Peki yüz üç bölü otuz sadeleşir mi daha fazla? Sadeleşmediğinden dolayı yüz üç bölü otuz kalacaktır. Yani bu ne yaptım ben? Rasyonel sayı, yani kesirli ifadeye çevirmiş oldum. Evet, soru çözümümüzde konu anlatımı bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.